Şşt, çekilin. 500 cc'de Cenk.
Yenge bu şey biri ya.
Fiziği iyi onun.
Hocam ya. CBF 150 ne ki?
150 lira, 500 lira, 3 katı.
Yok, motor bu. Korkuyor şey, basmıyor.
İlerlesin diye bekliyor.
Hız yapacak ya.
Basacak ya orada.
Hız yapacak diye bekliyor.
Ya benim tadımı kaçırdı zaten, o yavaş gitti. Nerede o?
Ha?
Ne? Oğlum, evet, bir kişi daha alayım. Bir kişi daha. Eyvallah vallahi. Yemin ederim ben size bir şey söyleyeyim mi abi? Resmen bisikletmiş yani. Resmen bisiklet.
Mehmet çekiyorum. Çok zevkli yalnız.
Evet, devam.
Çok uzak ya. Hocam beni çektin mi?
Çektim.
Allah'sın. Büyüksün.
Allah aman aman. O çok tehlikeli bir laf.
Ha?
Öyle demediğini biliyorum.
Ne?
Allah'sın.
Allah'tan ya çektim manasında.
Yani ben öyle anladım zaten.
Sen doğru anladın.
Eyvallah.
Ben anlıyorum.
Bana numaranı falan verirse.
Ya kart getirmemişim. Gece yattık kaçta motor davasına. <laughs> Kart verecektim ama kart getirmemişim.
Telefonuna kendini kaydet, bana at.
Şimdi şey yaparım. Mesela e-mailin var mı?
Var.
E-mail en güzeli. Şimdi telefondan e-mail atarım.
Tamam.
Vallahi çok tatlıymış ya.
Çok zevkli.
Çok zevkli ya. Motor kullanıyorsun bunda.
Tadamadım.
Rabia çok zevk alacaksın bak gör. Rabia bin. Bin Rabia. Bin, çekim işini bitireyim hadi.